Bu parçadaki numaralanmış deyimlerden hangisi yanlış açıklanmıştır? Türkçe'de göz sözcüğüyle birçok deyim oluşmuştur. Örneğin bir kişi ya da bir şeyin değerini yitirdiğini belirtmek için gözden düşmek deyimi, ortadan çekilmek veya kaybolmak durumunu anlatmak için gözden kaybolmak deyimini kullanırız. Göze batmak deyimi tedirgin edecek şekilde görünür olmak anlamında kullanılırken, göze çarpmak deyimi dikkatleri üzerine çekmek anlamında kullanılır. Göze gelmek deyimi arkadaşlar birisine nazar değmiş anlamında kullanılır. Bu davranışı ve yetenekleriyle ilgili önem kazanmak anlamına gelmez. O yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde kullanılan deyimlerden hangi ikisi birbirine karşıt anlamdadır? Benim projemi toplantıda destekleyemeyince sanki başı göğe erdi. Başı göğe ermek deyimi arkadaşlar beklenmeyen bir mutluluğa ermek anlamında kullanılır. Karşısındaki insanları küçümseyen, kimseyle pek diyalog kurmayan, burnu havada biriydi cümlesinde burnu havada olmak kibirli, kendini beğenmiş bir durumda olmayı ifade eder. Hiçbir işe düşünmeden girişmez, ayağını hep sağlama basardı ifadesinde sağlama basmak arkadaşlar tedbirli gitmek anlamındadır. Onun ayak diremelerine dayanacak gücüm kalmamıştı artık cümlesinde ayak diremek bir düşünceyi, bir davranışı sonuna kadar sürdürmek, kendi tutumundan şaşmamak anlamında kullanılır. Hem başarılı hem de alçak gönüllü olmaktır önemli olan da. Alçak gönüllü olmak kendi değerini olduğundan aşağı gösteren, başkalarını küçük görmeyen, büyüklenmeyen bir kimse için kullanılır. Gördüğünüz gibi alçak gönüllü olmakla burnu havada olmak arkadaşlar birbiriyle karşıt ilişkidedir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilmelidir? A. Gözden çıkarmak. B. Baltayı taşa vurmak. C. Baş etmek. D. Başa gelen çekilmek. E. Göze almak. Eline aldığı bu işi başarmadan baba ocağına dönmeyi düşünmüyordu. Gelebilecek her türlü zararı da can tehlikesini de önceden kabullenmişti. Bu zor işi başka türlü başarmak da pek mümkün görünmüyordu zaten. Can ve mal güvenliği yoktu. Ama bu işi başarabilmek için bunu göze almak zorundaydı ifadesi getirilmelidir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerdeki ikilemelerden hangi ikisi yakın anlamlıdır? Aşağı yukarı üç aydır bu işte çalışıyorum. Şimdilik mutluyum. Yaklaşık anlamı katar arkadaşlar. Zaman zaman bize uğrar bir bardak çay içip giderdi. Zaman zaman arada sırada anlamı katmıştır arkadaşlar. Çok sık olmayan. B. İyi kötü yaşayıp gidiyorduk her şeye rağmen. dört. Yükün altındaki çocuk olsa olsa on yaşındadır. on yaşına yakın, üç aya yakın gibi gördüğünüz gibi bir ve dört numaralıdaki aşağı yukarı ve olsa olsa ikilemeleri yakın anlamlıdır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir arkadaşlar.
Bu cümlede aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirirse söz edilen kişinin yaptıklarının bıkkınlık verdiği anlaşılır. A. İlgi çekmiyor. B. Dikkatleri üzerine toplamıyor. C. Günlük hayatı anlatmıyor. D. Kabak tadı vermeye başladı. E. Kimsenin umurunda değil. Kendini komik sanan bu sanatçının komiklikleri artık arkadaşlar kabak tadı vermeye başladı. Yani artık bıktırıyor anlamında kabak tadı vermeye başladı deyimi kullanılır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Altı çizili deyimin bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? A. Gözlemlerim çocuğun iyi bir eğitimden geçmesi gerektiğini söylüyor. B. Onu karşıma alıp her şeyi gördüğümü söylemeye cesaret edemiyorum. C. Seninle görüşmeye vakitte olmadığını ben de biliyorum. D. Mutlulukları gözlerinden okunuyordu yavrucakların. E. Almak istediğim evi inceden inceye gözden geçirdim. Alıcı gözüyle bakmaya pek fırsatım olmadı ama iyidir herhalde. Alıcı, alıcı gözüyle bakmak demek arkadaşlar inceden inceye göz geçirmek ya da gözden geçirmek anlamında kullanılır. Almak istediğim evi inceden inceye gözden geçirdim ifadesi, yani doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu cümledeki altı çizili deyimin anlamı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Öyle yaramaz ki onunla başa çıkamıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Başa çıkamıyorum. Olumlusu nedir? Başa çıkmaktır. Güçlükler çıkaran biriyle olan işini kendi istediği yolda sonuçlandırabilmektir. Demek ki bu kişi kendi istediği yol, kendi istediği yolda ne yapamıyor? Sonuçlandıramıyor. A. Bu konuda ne yapacağımı tam olarak belirleyemedim. B. Ona söz dinletemiyorum. Buna gücüm yetmiyor. Yani sözümü dinletmeyi sağlayamıyorum. Bununla başa çıkamıyorum. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Yorucu bir işe girmesini hiçbir zaman istememiştim. Hayır. Hayata bu kadar erken atılmasını ben de istemezdim. Hayır. Sessizce uzaklaşması karşısında elim kolum bağlandı. Hayır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde geçen deyimlerden hangisi yakın anlamlıdır? Trafik kazasında hayatını kaybettiğini duyunca dünyam karardı derken üzülmek anlamında arkadaşlar. B. Toplantıya onun da geleceğini öğrenince keyfim kaçtı. Keyfi kaçmak arkadaşlar neşemi, neşesiz kalmak, neşesi kalmamak anlamındadır. üç. Çaresiz bir hastalığa yakalandığını öğrenince beyninden vurulmuşa döndü. Beyninden vurulmuşa dönmek beklenmedik bir durum karşısında olağanüstü bir üzüntü ve üzüntüye uğramak anlamında.
dört. Aynı yıl içinde iki dayımı da kaybedince neye uğradığımı şaşırdım derken neye uğradığını şaşırmak deyimi de ansızın, aniden, üzücü, sıkıcı, neşeli, güzel veya hoş bir durumla karşılaşmak. Burada da üzücü bir durumla karşılaşıldı. Yine beyninden vurulmuşa dönmekte de arkadaşlar yine ansızın üzücü bir durumla karşılaşmak anlamı vardır. O yüzden üç ve dört numaralı cümlelerdeki deyimler yakın anlamlıdır. Onun da bizimle çalışacağını duyduğumda ne yapacağımı bilemedim derken şaşırmak anlamı vardır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Yukarıda numaralanmış atasözlerinden hangileri yakın anlamlıdır? bir. Üzüm üzüme baka baka kararır. Misk yerini belli eder. Mühür kimdeyse Süleyman odur. Körle yatan şaşı kalkar. Çivi çıkar ama yeri kalır. Şimdi arkadaşlar burada bir numaralı değil atasözümüz ve dört numaralı atasözümüz aynı anlamdadır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Her zaman bir arada bulunan, arkadaşlık eden kimseler birbirlerine huylarını aşılarlar. Yani birbirlerinden etkilenirler. Yine körle yatan şaşı kalkarda değersiz, kötü kimselerle ilişki kuranlar kötü huylar edinirler. Yani her ikisinde de ne vardır arkadaşlar? Olumlu ya da olumsuz etkilenme olayı vardır. Misk yerini belli eder atasözü değerli kişi nerede olsa varlığını gösterir anlamındadır. Mühür kimdeyse Süleyman odur. Bir işte yetki kimde ise kuvvet ondadır anlamındadır. Çivi çıkar ama yeri kalır, gönül yarası kapansa da unutulmaz anlamında kullanılan deyimlerdir. bir ve dört olan B seçeneğimiz doğru cevabımızdır. Aşağıdaki cümlelerde geçen deyimlerden hangisi açıklamasıyla birlikte verilmemiştir? A. Ne isterse bunu utanıp sıkılmadan, ezilip büzülmeden isterdi. Ezilip büzülmemek, utanıp sıkılmamak anlamındadır. B. Bu köyde kimse yaşamıyor, İncin top oynuyordu. İncinin top oynama deyimi kimsenin yaşamadığı anlamını içerir. Bazı iş adamları borçlarını ödemediği için kara listeye girmişti. Kara listeye girmek deyiminin açıklaması verilmemiştir arkadaşlar. D. Yakınlarının durumlarını merak eder, hal hatırını sorardı. Merak etmek, hal hatır sormak. Küçük yaşta girdiği işte başarılı olmasını çekirdekten yetişmesine bağlıyoruz. Çekirdekten yetişmek, küçük yaşta işe başlamak anlamındadır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde titiz ve ayrıntılı bir biçimde incelemek, önemle üstünde durmak anlamına gelen bir söz kullanılmıştır? Eğer Sümerce bir metinde tanrı ve at kelimeleri Türkçe tanrı ve at manalarına geliyorsa bu, bütün insanlık tarihine yeni bir gözle bakmayı gerektirir. Bundan dolayı dil alimleri, filologlar eski medeniyetleri incelerken kılı kırk yararlar.
Kelimelerin kökenleri onları dil ve kültür tarihi bakımından ilgilendirir. Göktürk harfleriyle yazılmış bir mezar taşında görülen Çince, Hintçe bir kelime dil ve kültür tarihi bakımından önemli bir mana taşır. Türklere ait eski metinlerde sadece Türkçe kelimelere önem vererek yabancıları bir kenara atmak hem kültür kavramına hem de ilmi düşünceye aykırıdır. Dili bir milletin medeniyet tarihinin aynası olarak inceleyenler ondan pek çok şey görürler. İkinci cümlede yer alan kılı kırk yararak incelemek deyimi titiz, ayrıntılı bir şekilde incelemek anlamında kullanılmıştır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.